Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün J O one'ın Venus şarkısının Mynet'teki performansını izleyeceğiz. Allah'ım, Allah'ım. Bu şarkı bayağı iyi ya. Radyo, te, radyo neydi lan? Vision'la <laughs> hani ismini unuttum bir an. Venus çok iyi. Yani öyle bir durum var ki hani şeyde J O one'da J O one'ın bütün şarkılarını sonradan dinlesem bile dinleyemiyorum. Mükemmel bir grup. Ama üzüldüğüm bir nokta var. Yani grup cidden böyle hak ettiği değeri alamıyor. Çok daha iyisini hak ediyor bence. Sonuna kadar hem de yani. Böyle bayağı sonuna kadar. Umarım bu durum daha iyi yerlere gelir. Umarım daha iyi yerlerde görürüz kendileri. Çünkü bunu cidden çok istiyorum. Ve duacısıyım yani bu durumun. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim abi. Daha fazla video istiyorsanız J O bir hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Vay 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 vay. Bizim çocuklar. Ah. Bunkinin burada piercingli hali. Ben fena. I'm back. Vay. Hi. <clears throat> Aa, eller bir hareketleniyor falan. Arka planda bayağı iyi. Oha, çok iyi lan. <laughs> Direkt böyle bu arada en yüksek noktada başlamaları muazzam değil mi? Oha! Wow, etkili bakışlar neydi öyle? <laughs> Ekran da ona göre ileri geri gelmesi çok güzel bu arada. Tak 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 ama o şekilde de ekran gidiyor ya, bayağı iyi. Sure. Look at that thing. Vay, sol taraftan güzel açılar bu arada. Yavaş yavaş gitmeleri. Hmm, hmm, hmm. İnanılmaz lan. What? Oğlum Korece söylüyorlar lan. What? Oğlum geçen gün şeyde de Radio Vision'da da ezberlemişler Korece. Gerçi buna niye şaşırıyorsam bu genellikle olan zaten bir şey. Wow, oğlum bu ne çalışkanlık, bu ne ezberleme ya. Maşallah.
Wow. <laughs> Keigo'ya bak. Wow. O, ya abi bu nasıl emek ya? Vay. Sky. Ama Japoncası daha iyi tabii. Onu direkt banko söyleyebilirim yani. Çünkü Japonca için yaratılmış ya şarkı en başta. Ona göre anlamlar, pardon, ona göre kafiyeler, uyumalar falan. Me, take me. Red. Ah, saçlar çok güzel bu arada hepsinin. <laughs> Çok iyi. Come on. Ah. Bro, ah, duygulandım. Aa. Ay ne açıldı lan, bir dakika. Sinek kaybol Gojo. Ay, arka plan cidden çok iyi olmuş. Çuk diye oturmuş yani. Oh, look at the baby. Oh, nasıl dolu dolu bakıyor. Oh. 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 Wow. İzliye bak. Wow. Shoya'nın şapkası, Bison'ın şapkasını takmış abi. Street Fighter'daki. Wow. Okay, Prince. Oh. No, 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 no. Ay. Bak. Chihuahua. Wow. Cidden mükemmeller ya. Bebeklerim benim. Oo, yavaş yavaş. Little steps. Ne? Ah. Sorry guys, sorry guys. Kendimi tutamadım. Vay, Keigo yine yandan mandan açmalı bir şeyler giymiş hocam. Vay. Now. Ah, ah. Allah'ım, eriyorum. Hmm. Oo, oo, Sky'ın bu arada kıyafeti muazzam. Bütün mevcut hatlarını belli etmiş yani. Omuz genişliği fena değil.
Vah. Okey. Okey. Yine etkili bakışları yapıyoruz abi. Wow. <laughs> Lider. Ah. Çok iyi ya liderimiz. Takımın havası çok farklı ya. Her zaman beni çeken bir havası var yani. Muazzam biri. Bir de sürekli stil değiştiriyor. Saç maç konu sürekli değişiyor. Wow. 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 Visual'a bak. Whew. Fly away. Take me, take me. Mm. Mm. Mamacita. Fena. Vay, bir şeyler uçuyor etrafta. Uff, vokale bak. Wow. İnanılmaz, inanılmaz. Oo, oo, okey, okey. Çok hızlıydı lan. That was so fast. Çok ciddi. Surat ifadesi öyle reis. Vay, güzel toplanıyorlar. Vay. <laughs> Vay. Oh my god. Oh my god. Bayağı iyiydi. Bayıl bayıl bittim yani, o seviyedeyim. Neyse, videonun sonuna dedim. Daha fazla J bir hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Bye bye.